Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doblocu Gökay. Beyler sonunda dediniz ki o kadar işte pert aldınız, taklacı Gökay oldu, yok taklacı, taklalı arabaların işte mucidi, yok severi falan filan. Abi dediniz bir tane hatasız araba aldık. Hatasız araba almıyor değildik. Fakat şimdi abi hatasız arabadan kazanacağım para belli. Hatasız arabayı herkes satar. Bu arabayı herkese de satarsın. Herkes de satar. Yani bu arabayı satmak için ne esnaf olmaya gerek var, ne galerici olmaya gerek var. Önemli olan abi şu tarafı da çeker misin? Önemli olan böyle bir araba satmak. Biz bu arabayı sattık. Tekrar geri aldık. Başka bir araba verdik yerine. Başka bir daha birisine sattık. Bir daha geri aldık. Abi arabadan para kazandık. Hani getiren de memnun olmadığı için getirmedi. Durumunu düzeltti. Gittik. Üzerine bir tane Jetta verdik. Passat verdik. Farklı birisine başka bir araba verdik. Biliyorsunuz bir tane Sorento'muz vardı benim daha önce aldığım. Bir günde sattık. Arkadaş durumunu düzeltmiş geldi. Başka bir araba verdik. Sorento'yu aldık. Onu sattık. Esnaflık bu şekildedir abi. Müşterimiz yani başka bir yere gitmiyor. Esnaflık adam memnun kalmış ki geliyor yani korkmadan geliyor, ticaretimize güveniyor. Bizden alacağı arabaya güveniyor daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Diyor ki yani ben düşünmüyorum. Şehir dışından geliyor zaten o Sorento'yu alan arkadaş. Ya dedi böyle böyle bana gelir ne araba var? İşte kardeşim Astra var. Sorento verirsin şu hesap falan filan geldi. Direkt notere gitti adam. Arabasına bile bakmadı ki sözümüze güveniyor. Bir kere ticaret yapmışız. Abi arabamız 2017 model 29 binde hatasız, boyasız i20. 1.2 benzinli araba, orta paket, style. Yani işte bu dediğim gibi paketini falan ben çok bahsetmeyeyim yani şimdi şu kadar yakarı var, şu kadar çekeri var, bu kadar güçlü, zart zurt onları veren bir dünya kanal var. Ben şimdi abi daha çok işte böyle yaptığımız, aldığımız, sattığımız şeyden bahsediyorum size. Bu arabaya ne kadar yazmıştık abi?
125.
125 lira para yazdık. Baktığımızda da muadili yok yani bu paraya. Ne kadar hani diyorlar ki abi sen hızlı araba satıyorsun, şu kadar araba satıyorsun, bu kadar araba satıyorsun. Abi uygun rakamlarımız ki satıyoruz. Dediğim gibi bir de esnafımız var üstüne. O yüzden şükür işlerimiz iyi. Piyasa durmuş olabilir abi. Piyasanın durduğu zaman da biz durmadık. Çünkü dediğim gibi esnaflık var. İşte rakamlar önemli. Bir arabayı alırken kazansın. Biz değil ki hani bu arabayı 125'e satıyoruz, 100 liraya almadık. 120 liraya, 110 liraya almadık abi. Bir para da kazanmamız lazım. Hani şu laf var. Özgür abi çok linç eden oldu o konuda. Hani diyor ben bu arabada 3 lira kazanacağım, 5 lira kazanacağım. Abi haklıdır şimdi. Ben desem şimdi gelene ya abi şu arabada inancın olsun 1 milyar para kazanıyorum. Yalandır abi. Bunu söyleyen esnaf şerefsizim yalan söylüyordur. Para kazanmadan kimse iş yapmaz ama bir arabadan 15-20 bin lira kazanıyoruz diye bir şey yok abi. Öyle çok zordur yani 15-20 bin lira kazanacağın araba. Kolay değil o işler. Ama hızlı satıyoruz biz. Döngümüz var. Gibi gibi arabamıza dönelim abi. Arabada hata boya yok dedik. Kitapçığımız duruyor, şöyle gösterelim. Beyler şu kitapçık olduğu için arabalara yani 3000 lira 5000 lira fazla yazan insanlar var. Şunun hiçbir önemi yok yani, bunu okuyanın olduğunu zannetmiyorum. Ya bir şey olduğunda ya ustamıza soruyoruz. Kitapçıkta yazıyor halbuki her şey ama ya işte arabayı kullanan bir arkadaşımıza soruyoruz aynı şekilde.
Garantili.
Ya eski sahibine soruyoruz. Bir tane bagaj havuzu eklenmiş abi daha sonradan. Bu internette satılanlar var ya. Çok kullanışlı bir şey abi. Arabanın altına hiç zarar vermemiş. Sıfır gibi kalmış altı da. Bak abi altı jilet.
Arabada benzinli fakat LPG yok. İsletmemiz kullanılmamış. Küçük bir isletme var. Ivır zıvır işte çeki demiri, bijon anahtarı hiçbir şey kullanılmamış abi şükür. Yani şöyle bir şey var. Bakın hatasızdan hatasıza fark var. Daha önceki videolarda da bahsettim. Abi bir tane hatasız Opel Astra bakmaya gittik. Arabada 13.000 tramer var. Arabada işte şurası boyasız göçük düzeltilmiş. Şurada rötuş var. Yok şurada işte avuç içi kadar lokal var. Tamponlardan işte hasar kaydı almış. İşte tamponların yerine kaçmış, ayna değişmiş, zart zurt. Araba böyle eğri büğrü duruyor. Hatasız boyasız ama abi bu araba jilet gibi duruyor, bakıyorsun yani. Bu arabayı yaşlı bir amcamızdan aldık. Tamponlarına kadar orijinal araba. Hani tamponunda baba her güzelin bir kusuru vardır. Şuraya çek abi. Bak şurada bir sürtüğümüz var yani. Şimdi şu her şeyde olabilir, her yerde olabilir. Şuna takılacak adam zaten ikinci el araba hiç bakmasın bile. Daha iyi. Hani böyle adama benim bir daha önce de bahsettim. Hatasız araba satmak biraz daha zor bana göre. Şimdi abi adam gelecek. Ben hiçbir şey anlatamayacağım arabada, hani şurasında boya var, şurasında boya yok. Şurası abi hatasız araba bitti. Şimdi adam hani ne pazarlık kısmı var ne muhabbet kısmı var. İşte daha sonra nerelisin soracaksın. Kaç çocuğun var, ne iş yapıyorsun? O kısma dönüyor. Onun dışında dediğim gibi esnafı konuşturacak bir kısım kalmıyor. Hatasız araba abi. Bunu herkes satar. Dedik ki tezgahımızda olsun bu arabada dedik hatasız araba satmıyor demesinler. Pertimiz de var, hatasızımız da var abi. Orta işte 2-3 parça boyalısı da var. Dedik bu sefer hani dükkanda çekim yapalım. Bu arada bu videoyu çektiğimiz gün pazar günü. İşte hem bunların ilanlarını falan filan yaptık, düzenledik. Kafamız rahat bir şekilde böyle kalabalıktan uzak. Dedik rahat rahat kafamız rahat şekilde yapalım. Bu arabayı da dedik hatasız bir araba aldık, bunu da çekmeden yapmayalım. Arabanın abi içi de jilet gibi. Temiz kullanılmış. Şimdi 29 binde bir arabayı haşat edecek insanlar da var ama hani hor kullansa 29 binde yine perişan eder. Buraları da çizebilirler. Ama bu arabaya 100 bine de gelse bazı arabalar bu şekilde oluyor. Sahibi titizse titiz kullanıcıdan, öğretmenden, işte memurdan, hukukçudan, zarttan, zurttan yazıyorlar ya. O kısım abi hiç öyle değil, onu da açıklayayım. Şimdi beyler bu memurdan, doktordan, öğretmenden hatasız yok, işçiden, sağlıkçıdan, ambulans şoföründen, yok güvenlik görevlisi, abi meslekle araba kullanmanın ne alakası var? Biliyorsunuz daha önce soru cevap videosunda bahsettim. Ben bir yerde valilik yaptım. Hastaneydi bu, özel bir hastaneydi valilik yaptığım yer. Abi doktorların arabasını da biz alıyorduk sabahları. Ya inanın bana hiçbir doktor arabasına ne bakıyordu? Hani vakitsizlikten bakamıyor adamlar ve hor kullanıyorlardı. Adam zaten işten çıkmış, evime gideyim bir önce gazına basıyor, vitesi cart diye atıyor. Veya otomatik araba veriyor, şey para var adam değiştireceğim nasıl olsa düşüncesinde. Gerçekten doktorlardan temiz araba görmedim abi. Ben doktordan temiz falan filan vardır abi. Adam arabasını seviyordur. Meslekle hiçbir alakası yoktur yani. Adam işçidir abi, zor almıştır, arabasına çiçek gibi bakıyordur. Veya hani meslekle dediğim gibi alakası yok. Adam herhangi bir meslek yapsın. Ağır bir işte çalışsın abi. Adam daha çok bakar arabasına. Neden parasını zor kazanıyorum diye düşünüyorum. Bence.
Ama bakmayan adam ne iş yaparsa yapsın bakmaz. Şu arabamızın kaputunu da gösterelim size. Şimdi illaki kusur bulacaklar vardır. Abi işte yok tamponda çizik var. Oradan 5 lira düşersin. 3 lira düşersin. Bir de şu naylon olayı var. İşte arabamızın naylonları bile üstünde derler yani. Naylonları sökmezler 3 sene 5 sene. Abi bizim arabamız da naylonları üstünde. Biz sökmedik. Aldığımızda bu şekildeydi. Motorumuzda da leke yok 1 gram. Hiçbir yerinde bir kusur yok şükür. Muayenesini de bu arada sıfır yaptırdım. Daha işte 2 gün önce falan muayenesini yaptırdık. Aldığım sırada muayenesi yoktu. Normalde şunu da söyleyeyim. Böyle Allah korkusu olmayan galericiler böyle bu araba mesela sıfır hiç muayene girmemiş ya, daha ilk muayenesine girecek. Bu arabayı şimdi 29 binde kim biliyor 29 binde olduğunu sen biliyorsun abi. Bu araba muayene kayıtlarından çıkması için çekerler abi. Onu yapan da çok var. Şükür bizim o işlerde hiç işimiz yok abi. Biz araba 400 bindeyse 400 binde abi, 500 bindeyse 500 binde satarken de kişiye o kilometreyi yazar da satarız. Mesela kötü niyetli birisi geldi aldı. Ben nereden bileyim adamın içine abi, parasını verdi aldı. Bir çekti 9 bin arabayı. 20 bin sildi. Onun için biz satışlarda belirtiriz. Bunu da söylemiş olayım. Hani yüksek kilometre bir satacağınız arabayı da satışta kilometresini belirtin abi satış sözleşmesinde. Araba dediğim gibi bakılacak, konuşulacak hiçbir şey yok. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu arada bir Leon videomuz vardı. Dedik böyle böyle araba işte 1,5-2 aydır elimizde satamadık zart zurt. Araba videoyu yayınladık. Yayınladığımız gün sattık arabayı. Bir saat önce tam videoyu yayınlamışız, ayarlamışız. Bir saat önce de arabayı sattık. Kısmet işi. Abi bir laf var, herkes kalbinin ekmeğini yer diyoruz. Arabayı dedik böyle böyle. Ben şimdi desem ki ya yeni geldi ya alsam alasam birinize vereyim desem falan filan. Dedim ki arabada böyle böyle abi satamadık. Bilmiyorum dedim sebebini, arabanın durumu bu dedim. Kısmeti geldi, satıldı gitti. Hani ben kimseye demedim arabayı alın edin işte bak ben dükkanımda çekiyorum burada şu arabalar var bu rakamlar var demiyorum. İlanları isteyen takip edebilir. Star Kafkas Otomotiv ilanlarımız. Rakamlarımız uygun. Bu böyle pazarlama videosu gibi düşünmeyin abi. Hatasız araba aldık. Dedik ki videosunu neden yapmayalım? Pazar günü de gelmişiz. Dışarısı yağmurlu, dışarıda video çekemiyoruz. Mikrofonumuz yok. Burada dedik güzel ses var, eko var. Burada dedik çekelim. Infiniti'miz duruyor beyler. Buna bir tane kapora aldık. Şimdi 265 liralık araba, hani bu arabanın ticaretini net görmeden satıldı diyemem. Bir kapora aldık. Kapora aldığımızı ilanlarda belirtemiyoruz biliyorsunuz. Bu ilanların kuralları var. İşte oraya opsiyonlandı, kapora alındı, Serdar Bey hayırlı olsun falan filan yazdığımızda ilanınızı kaldırıyorlar arkadaşlar. Dükkandaki arabaları görüyorsunuz. Belki video yayınlandığında buradan 2-3 tanesini satmış oluruz. Belki yenileri gelmiş olur. Zaten bunların çoğu yeni arabalar. İşte bildiğiniz araba Polo var, Linea var, daha önce videosunu çektiğimiz. Bu Fluence'lerin falan filan yeni geldi. Bir Fluence videomuz gelecek. İki Fluence sembolümüz var şu an elimizde. Focus otomatiğini çekmedik. Accent Blue çekemedik. Bunların da videoları işte satılmadan yetişirse gelecek veya aldığımız yeni arabaların videoları gelecek. İstediğiniz türde şekilde video olursa, ya böyle çok kişi şey diyor hani boyama videosu, sanayi videosu, macera videosu gibi.
Vakit olmuyor abi. İnanın pazar günü çekmişiz şu videoyu. Güzel zar güç bela gelmişiz. Bir tatilimiz yok, bir şeyimiz yok. Ama koşturuyoruz, para kazanıyoruz, işimizi seviyoruz. İşimi sevdiğim için de abi bana koymuyor bu yorgunluk. İşini abi sever adam. Dediğim gibi yorulmaz da işine de gülerek severek gelir. Çok kişi diyor ki abi işte nasıl başladım ben de galericilik yapacağım falan filan. Beyler şimdi kolay olmuyor hiçbir şey. Yani herkes der ki yapmayın etmeyin, yapın abi korkmayın, ticaret cesarettir. Ama yani biraz da şanstır, kalbinin ekmeğini hani yersin diyorum ya, öyle bir şeydir abi. Kalbinizi temiz tutarsanız temiz kişilerle karşılaşırsınız, temiz para kazanırsınız. Sıkıntıya da düşmezsiniz. Yani video biraz değişik oldu, garip oldu, muhabbet tarzında oldu, arabamızı gösterdik ama videosuz kalmaktan iyidir. Mikrofonumuz hala yok, gidip alamadık, bir telefon alamadık, story atamıyoruz. Yakında bir nişanım falan filan olacak, o yüzden o işlere para harcıyoruz, o işlere para ayırdık. Telefon işini erteledik, mikrofon gidip bakamadık henüz. İnşallah beğenirsiniz, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, Allah'a emanetsiniz.